ShiftDelete.Net YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir 5 çayıyla haftanın teknoloji gündemini sizlerle birlikte değerlendiriyoruz. Şimdi bu haftanın ilk haberi yapay zeka tarafından başlayalım dedik.
Evet.
Enes'cim seninle birlikte Meta AI, yani Meta'nın yapay zekası Türkiye'de kullanıma sunuldu arkadaşlar. Biliyorsunuz artık birçok uygulamanın ya da platformun kendi yapay zekası var. İşte Twitter diye veya X'te, şimdiki adıyla X'te Grok var, Google'da Gemini var, Apple'da Siri var ve vesaire vesaire farklılaşabiliyor. Şimdi Meta'da, yani Facebook, işte Instagram veya işte WhatsApp'ın grubunda da artık Meta AI kullanımı sunuldu. Türkiye'de de herkes de görmedim ben bu arada. Yavaş yavaş geliyor galiba, değil mi?
Evet, şu an kısmi olarak açmaya başladı abi. Yakında da tüm kullanıcılara sunacağı söylenildi.
Mesela bana gelmedi. Ben kontrol ediyorum.
Bende de yok.
Sende de mi yok?
Bende de yok henüz. Ama şöyle garip bir şey var. Bunun da aslında bu gelmeden önce bir ayak sesi geldi abi. Hatırlarsın belki sen de. Facebook bildiğiniz gibi, yani daha doğrusu Meta, WhatsApp'taki yapay zeka araçlarını bir bir kaldırmaya başladı. Kendisi dedi ki biz izin vermeyeceğiz herhangi bir WhatsApp araçına. Bildiğin gibi abi Perplexity'nin vardı, ChatGPT'nin vardı. Kendi yapay zekada resmi kanalları vardı. Buradan yapay zeka araçlarını kullanabiliyordunuz. Daha sonrasında zaten bunun nedeni belli oldu. Geçtiğimiz haftalar itibariyle kısmi süre olarak şu anda aşama aşama Meta'ya kullanıma açmaya başlandı.
Eğer telefonlarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Yani bu WhatsApp olabilir, Instagram olabilir veya diğer işte Facebook uygulaması olabilir.
Tabii.
Oralarda yavaş yavaş gelecek. Belki biz bu videoyu yayınladığımız saat ya da tarih itibariyle de gelmiş de olabilir. Bir kontrol edin deriz arkadaşlar.
Tabii abi yapay zeka dedik, Meta AI dedik. Bildiğin gibi artık Apple Intelligence'da Türkçe dil desteği resmi olarak geldi. iOS 26.1 sürümü yayınlandı. Onunla birlikte de geldi. Zaten arkadaşlarımız da burada hızlı bir şekilde videoyla tüm detaylarını anlattık orada. Ancak senin de biraz fikirlerini almak istiyorum abi. Özellikle Türkçe dil desteği konusunda geçen hafta konuşmuştuk.
Evet.
Biraz geç mi kaldık dedik.
Yani şimdi şöyle, Apple evet, yani bu yapay zeka konusunda mesela en son lansmanda da hiç böyle bir duyuru yapmadı. Bir öncekinde yapmıştı. Bir önceki yani 16 sürümünde iPhone 16'yı tanıttığında 17'de sanki öyle bir şey hiç anlatmamış gibi devam etmişti. Türkçe dil desteği zaten yoktu. Bence birazcık geç kalıyor, gecikiyor. Hani bunların böyle yavaş yavaş gelmesi lazım.
Evet.
Hatta biz bu depremi de konuşmuştuk geçen hafta hatırlarsan.
Doğru.
O da gelecek falan gibi bazı haberler çıkmaya başladı. Yani iOS tarafına işte deprem uyarı sistemi de gelecek diye. Tabii ki güzel bir özellik ben. Çünkü birçok iPhone kullanıcısı var. Bu yapay zekada Türkçe kullanıyor olmak önemli bir detaydı. Herkes İngilizce bilmiyor ya da Türkçe ile ilgili bazı şeyleri yapamıyorsunuz İngilizce tarafında.
Doğru.
O yüzden bence iyi oldu.
Ama burada ilginç bir sıkıntı var. Bence ben bunu sıkıntı olarak nitelendiriyorum. Bildiğin gibi mesela Google Gemini'yi şu anda Android'in çoğu telefonunda takipçilerimiz de biliyordur, kullanıyordur zaten aktif olarak. Ama Apple Intelligence tarafında sadece iPhone 15 Pro üzerine destekleniyor. Yani Apple burada diyor ki yeni bir model alman lazım. Yani yeni çiplerinde o da yani yine normal sürümler de var ama mesela 13 çok güçlü bir telefon, 15 çok güçlü bir telefon.
O da Pro olacak diyor.
En azından bazı temel özellikleri kullanabilen bir Apple Intelligence'ın ben gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şahsi fikrim bu şekilde. Çünkü çok büyük bir kullanıcı var. Yani eski kullanıcıları şu oran olarak daha fazla şu anda yeni modelden ziyade.
Evet.
Burada bence bir sıkıntı da var.
Hele ki Türkiye'de bence bu şimdi sorun. Çünkü dediğin gibi o yeni telefonların artık fiyatları da çok yukarılarda. Şimdi insanların alım gücü de ortada olduğu için yani gidip de işte 30 bin lira civarında bir telefon ne alacaksın?
Kesinlikle.
iPhone 13 alacaksın. iPhone 13'te olmayınca yani bence de yapılabilir. Dediğin gibi belki bütün özellikler olmaz ama belli Ufak tefek bazı şey temel, evet.
Light sürüm gibi yani. Bazı şeylerin oldu.
Çünkü mesela bunu Samsung yapıyor. 4 sene önceki telefonu da veriyor o yapay zekayı.
Evet.
O telefon bu arada 20 bin liralık telefonu da veriyor. 100 bin liralık telefonu da veriyor. Ama ikisi aynı değil bu arada.
Kesinlikle.
Başka ufak tefek farklılıkları var.
Kesinlikle.
Daha iyi yapabildiği tarafları var. Örneğin Audio Eraser diye bir özelliği var Samsung'da. O sadece üst düzey telefonlarda, S serisinde var.
Yani işlemciyle biraz da senkron ama her şey yok değil yani.
Evet yani evet yani.
Bazı şeyler var sonuçta.
O buradan da artık Apple duysun bizi diyorum.
Evet, doğru diyorsun.
Çünkü hani diğer uygun fiyatlı modellerde Enes'in de söylediği gibi daha düşük bir özellik olsa da mutlaka gelmeli.
Bu arada Apple duysun dedik, hemen onun üzerine de bir ekleme yapmak istiyorum. Daha yeni yayınlandı tabii ki, bu da şu anda birkaç gün oluyor. Apple yapay zeka konusunda abi geçen haftaki bölümde de konuşmuştuk. Geç kaldı dedik, rahatlık var dedik. Hatta OpenAI ile bir çalışması da var demiştik. İşbirlikleri var, buna bahsetmiştik. Burada ilginç bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Google yıllık 1 milyar dolar anlaşma ile Google'un Gemini ile Siri'sini güçlendirme kararı aldı. Bu da açıklandı. Yani bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun abi? Apple hızlı bir atılım yapmaya başladı. Biraz geri kaldığını anladı sanırım.
Evet, bence de anladı. Herhalde ya da bizi dinliyorlar diyeceğim ama tabii bir haftada hemen <laughs> bunlar olacak şeyler değil.
<laughs> Olabilir. Hızlı bir çalışmayla.
Evet, yani orada tabii ki şöyle bakın, şimdi bütün herkes yapay zekayla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu hani ilgili ya da ilgisiz her alanda yapay zekanın hayatımıza katkıları gelmeye başladı ve bugün de ben bir toplantıdaydım mesela. Orada şunu da söylediler ki kesinlikle katılıyorum buna. Yapay zeka arkadaşlar hani böyle bazen teknolojide bir böyle bir furya vardır. Sanal gerçeklik gözlüğü herkes alır. 3D dersin herkes alır ama sonra geçer o. Yapay zeka öyle bir şey değil. Bakın gerçekten söylüyorum. Yapay zeka hani burada şunu da demek istemiyorum. İşimiz elimizden alacak falan filan değil. Ama işinizi entegre edemediğiniz noktada yapay zeka sizin geride kalmanıza yol açacak. Bunu lütfen hani bunu bireysel olarak da söylüyorum, kurumsal olarak da ki toplantıda da bunu söylediler. Özel bir kurumsal bir toplantıydı bu. Kurumların da markaların da artık yapay zekaya önem vermesi gerekiyor. Yani ben Apple'ım, hani ben yatayım biraz. O ya nasılsa satıyorum.
Tabii.
Artık öyle bir dünya hiçbir şekilde kalmadı. Kullanıcılar o markanın derim hayranları, fanları artık ne dersek diyelim. Eğer o sana vermiyorsa gidip vereni alıyorlar. Böyle bir durum var artık yani.
Evet. Abi biz bile mesela artık programımızın ilk konusunu yapay zekaya başlatıyoruz.
Evet.
Ya bu önemli yani artık.
Evet.
Bu bizim kesinlikle artık hafife alabileceğimiz bir konu değil. Bundan ne korkmak ne de ön yargılı olmak gerekiyor. Buna adapte olarak hayatımızı buna entegre ederek kendimizi yenilememiz gerekiyor aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bak çok güzel bir şey söyledin. Hayatımızı adapte etmemiz lazım. Yani yapay zeka böyle her şeyi yapacak, benim yerime çıkıp konuşamayacak yapay zeka veya bir anlamlandıramayacak bunu. İşte ben bir haberi hazırlarken, bir içeriği hazırlarken bana fikir verebilir. Ben bunu kullanabilirim. Burada bir beis yok. İnsanın yerini alması ben uzun vadede de mümkün görmüyorum. Çünkü biz duygusal ve duygularını ifade edebilen varlıklarız. Ama kullanmamak ya da karşı çıkmak başka bir mantıksızlığa doğru gider.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Markaların da yapmaması lazım. Bireysel olarak da yapmamamız gerekiyor. Şimdi Enes, kurumsal taraftan bahsetmişken aslında yapay zeka cephesinde çok büyük bir ortaklık oldu. Bu aslında doğrudan son kullanıcıyla ilgili değil biraz ama bir taraftan da ilgili. OpenAI, ChatGPT gibi modellerini eğitmek ve çalıştırmak için AWS altyapısındaki yüz binlerce Nvidia GPU'sunu da kullanabilecek böyle bir anlaşma yapılmış. Doğrudan belki bizim hani ben onu kullanıyorum değilim ama sonuçta şöyle bir durum var. Biz bir yapay zeka kullandığımızda aslında arka planda bir sunucuya bağlanıyor.
Ciddi bir kaynak tüketiyoruz.
Evet.
Çok ciddi bir kaynak tüketiyoruz.
Evet, o sunucu için de o yapay zekanın hazır olması gerekiyor. Bu önemli bir anlaşma ve önemli bir anlaşma olduğu için de hem bizim mesela son kullanıcı için de güzel sonuçlar olacaktır hem de sektör açısından da çok önemli bir değer olduğunu söyleyeyim.
Kesinlikle katılıyorum. Burada abi hem Nvidia tarafı hem de özellikle bu anlaşmada tabii şeyi geçen OpenAI gerçekten ciddi paralar bu işe yatırıyorlar. Bir önceki değindiğimiz konuya da aslında bunun ciddiyetini göstermek için değinebiliriz. Çünkü yapay zeka alelade geçici bir konu değil ki ortada dönen rakamlardan da bunu görüyoruz. Yani 38 milyar dolarlık bir anlaşma ciddi bir anlaşma yani.
Milyar dolar. 7 yıllık anlaşma bir de bu.
7 yıllık bir anlaşma.
Demek ki yani bu az önce söylediğime geliyor. Yani yapay zeka hani böyle ya bugün bir furya var yarın da başka bir şey çıkar değil aslında.
Tabii.
Bu bizim hayatımızı ciddi manada değiştirecek ama bizim ondan korkmak yerine nasıl kullanabiliriz?
Kesinlikle değil. Evet.
Hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Onu düşünmemiz lazım. Bu da kişisel bir şey bu arada. Bu kişisel bir yolculuk. Yani sen başka türlü yaparsın, ben başka türlü yapalım.
Kesinlikle.
İzleyicilerimiz belki hayatlarını başka türlü entegre ederler, başka araçları kullanırlar ama günün sonunda şunu unutmamak lazım. Bir şekilde entegre edip işimizi kolaylaştırmanın yollarını bulmamız gerekiyor.
Bu arada abi yapay zeka dedik, gelişiyor dedik. Güzel de bir gelişme var. Takipçilerimizle de bunu paylaşalım. Notebook LLM'e artık Türkçe dil desteği geldi. Bu çok güzel bir gelişme. Abi yani bir video atıyorsun. Önceden bu İngilizce destekliyordu. Şu anda artık Türkçe dil desteği de geldi. Bir video atıyorsun. Videoyu sana anında özetliyor. Yani ya burada 40 dakikalık da bir video olabilir. Saatler süren bir eğitim videosu da olabilir. Sana direkt hap bilgileri, önemli noktaları çekip özetliyor. Sadece video da değil tabii. Web sitesi, kitaplar, uzun makaleler her şeyi özetleyebiliyor. Bu bence önemli bir gelişme. Gerçekten burada Türkçe dil desteği olması, yani Apple Intelligence'e geldi dedik ama burada biraz daha aslında bu işi daha detaylı kullanan kişiler için çok önemli bir gelişme.
Notebook LLM hakikaten ben çok övülüyor, öyle görüyorum.
Evet.
Ben oturup kullanmadım bugüne kadar ama mesela dediğin şu güzel. Mesela 40 dakikalık video izleyeceksin. Ya bazen sıkılıyoruz yani açık söylemek gerekirse.
Tabii.
40 dakika, hatta biz de videoları o kadar uzun yapmayalım diyoruz. Kendi aramızda da konuştuğumuz bir konu. Ama sana özetleyen birisi olsa, önemli noktalarını çıkartıyor olsa çok başarılı bir şey ve bence hani kullanmalıyız da bunu. Aslında az önce söylediğim konuya geliyoruz burada. Yani seni hızlandıracak, seni normalde bir kişinin bir enerjisi ve zamanımız var. 24 saat, hepimizin 24 saati var.
Kesinlikle. Tabii.
Sen o 24 saati 40 dakikalık bir videoyu 4 dakikaya indirip izleyebiliyorsan o senin için bir aradaki 36 dakika cebinde kalmış olacak.
Avantaj. Çok güzel bir avantaj abi.
Ve bunları kullanarak aslında biraz daha hızlanmış oluyoruz. Bence çok harika bir gelişme. Mutlaka kullanın. Özellikle öğrenciler için bence veya bir şey öğrenmek isteyenler için güzel bir gelişme.
Kesinlikle. Yani şimdi 40 dakikalık mesela sohbet, muhabbet, burada biraz aslında muhabbet tarzı video yapıyoruz. Bu olabilir ama bir eğitim videosunda 40 dakikada gerçekten hap bilgileri topladığımızda belki 4 dakika dediğin gibi olacak. Burada da bir insan yapması direkt olarak zor. O yüzden Notebook LLM'de bunu hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Türkçe dil desteğinin de gelmiş olduğunu buradan paylaşmış olalım.
Şimdi Meta enteresan yani Facebook, işte WhatsApp biliyorsun, Instagram, Enteresan bir paylaşım yaptı. Şimdi yapay zeka dedik, güzel bir şey tabii ama tabii burada bizim verilerimiz de kullanılıyor.
Bu yapay zeka nasıl eğitiliyor?
Şimdi evet, Meta, Facebook, WhatsApp ve Instagram hesaplarımızdan elde edilen veriler yapay zeka için kullanılacakmış.
<laughs>
Yani standart olarak kullanılacak şekilde geliyor. Ama bir yerlerde bir ayar var. Sen o ayara girdiğin zaman işte onu kapatabiliyorsun sen.
Bir de bulacaksın o ayarı önce.
Tabii.
Önce bu ayarı bulacaksın.
Tabii.
Nerede?
Yani sen diyeceğiz ki biz, ben Meta'nın, işte WhatsApp'ın, Facebook'un, Instagram'ın benim bilgilerimi yapay zeka eğitimi için kullanmasını istemiyorum işaretlemen gerekiyor. Yoksa bunları kullanmış oluyor. Yani burada ben tabii artık hani bunun da çok, evet yani tamam ne paylaşıyoruz biz de hani böyle çok gizli, kimsenin bilmemesi gereken şey zaten sosyal medyada paylaşmamamız gerekiyor. Çok özel anlarımızı da paylaşmamamız gerekiyor. Çok da büyük bir sıkıntı görmüyorum ama keşke hani sana sorulsa, hani bunu bizim aramak zorunda kalmasak da standart olarak görsek.
Tabii. Aynen. Standart olarak en azından sorsa çok güzel olur.
Evet.
Dediğin doğru abi. Ama burada direkt açık gelmesi çok şaşırtıcı. Yani biz alacağız.
Evet.
Hani sen istemiyorsan bir yerden bul, bize ulaş, söyle.
İstemiyorsan <laughs> gibi.
Yoksa biz alıyoruz yani diyorlar.
<laughs> Evet, öyle bir durum oluşuyor burada. Evet.
Evet doğru.
Evet, şimdi haftanın ve Türkiye'nin gündemiyle ilgili önemli bir mobil haberimiz var. Artık biraz o tarafa geçelim. Yapay zeka, yapay zeka dedik ama birazcık da farklı konulara gelelim.
<laughs> Nereye kadar?
Şimdi yurt dışından iPhone ya da iPhone tabii aslında da hani telefon getirttiğimiz zaman bir kayıt ücreti meselesi vardı. Bu 45.000 TL idi ama bu yeniden değerleme oranı belli olduğu için %25.49'du galiba yanlış hatırlamıyorsam. Belli olduğu için 57.241 TL olacak. Bu aslında %100 değil ama hani Cumhurbaşkanı müdahale etmediği sürece bu rakam bu şekilde olacak kabul ediliyor. Edebilir de etmeyebilir de. Daha yukarıda olabilir, daha aşağı falan da olabilir. Artık bu kayıt olayı biraz garip bir noktaya gitti ya. Sen de video çektin hatta Enes. Ne diyorsun bu konuda?
Evet evet. Ya abi artık neredeyse bir telefon fiyatına geliyor. Şimdi yurt dışındaki şu an bir iPhone 7 Pro Max'in baz sürümünü almaya kalktığımızda 60.000 TL civarını alıyoruz. 57.000 TL de aslında bir kayıt parasına geliyor. Hani burada videoda paylaştık zaten, takipçilerimiz de izlemişlerdir. Orada yorumlarda gördüm ben. Hani bir şey demiş. İki iPhone alıp kullansak daha kârdayız yani.
Evet, öyle yapıyorlar zaten bu arada.
Birin öyle onu yapan da var.
Öyle.
İki tane 17 Pro Max de alıp kullansak kârdayız <laughs> demiş. O biraz garibime gitti. Evet, olay biraz oraya doğru evriliyor. Tabii burada aslında ana gaye biraz da hani Türkiye'den alınması. Tabii abi burada videoda da belirttik. Sadece yurt dışına aldığımızda eskiden en azından fiyat olarak kâra geçiyorduk ama bunun da bir sürü dezavantajı vardı. Garanti vesaire bunlar. Biraz da belki bu caydırıcı olarak düşünüyor olabilir ama bunların tabii biraz daha düşük olması gerekiyor. Daha kayıt ücretinin daha böyle standart seviyeye gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Aradaki fark artık zarar ettirecek seviyeye geldi.
Yani bu kayıt işi evet, yani bence de saçma oldu. Biraz onun sebebi de şu aslında, biz seninle konuşmuştuk bunu hafta içinde biliyorsun. Dolar artmıyor.
Evet.
Dolar artmıyor ama bu kayıt ücreti <laughs> sürekli arttığı için, çünkü bir de arada da bir zam buna gelmemişti.
Doğru.
Gerçi yurt dışı çıkış harcına geldi de. Doların artmadığı bir noktada telefon fiyatı aynı kalıyor aslında. Yani Apple geçen sene iPhone 16 Pro Max'i kaça çıkardıysa dolar bazında aynı paraya çıkarıyor.
Aynı. Aynı para.
Dolar artmadığı zaman bu kayıt ücreti arttığı için bence garip bir noktaya geliyor. Yani bunu bir şekilde daha Makul bir noktada tutmak lazım. Hani devlet büyüklerimiz bu videoları izliyordur diye tahmin ediyorum ben. Yani belki daha makul bir noktada tutulabilir ya da şartlar biraz esnetilebilir belki. Çünkü yani bu bir tane telefon alacağız diye yani dediğin gibi mesela iPhone iki tane iPhone 17 Pro Max almasına da gerek yok.
Kesinlikle.
Bir tanesini normal alır. İşte 8 ay onu kullan, 8 ay öbürünü kullan.
Tabii.
Zaten yıl bitmiş oluyor. Bilmiyorum yani inşallah düzelir diyelim. Ne diyelim?
İnşallah, inşallah.
Şimdi geçen hafta yine konuştuğumuz bir konu vardı seninle birlikte. Bu Samsung Galaxy Z TriFold'un 3'e katlanabilir telefonunun yeni görselleri paylaşılmış. Ne diyorsun? Biraz kötüydü ilk görseller.
Tabii orada biraz aslında sızıntıydı. Biz tabii ilk sızıntıları görünce hemen doğal olarak takipçilerimizle paylaştık. Şimdi daha net görseller geldi. Ya ben abi genel olarak telefonu biraz kalın buldum. Yani özellikle 3'e katlanmış halinin böyle kalınlığını çekmişler. Yani bence halen daha o sürdürülebilir incelikte değil bu telefon. Yani 2'ye katlanır da güzel seviyeye ilerlediler gerçekten. Zaten o videoda bahsetmiştim. Hatta bununla alakalı da bir video da yaptım. Z Fold 7'yi kullandım uzun bir süre. Gayet memnundum. Yani kalın bir telefonu gibi hissettirmiyordu. Ama bu model bana kalın geldi. Yani cebe koyduğumda beni rahatsız edecekmiş gibi hissettirdi açıkçası.
Yani orada biraz belki şey, sen Huawei'nin telefonu gördün mü bilmiyorum mesela fiziksel olarak. Ben fiziksel olarak da gördüm.
Gördüm.
Yani o telefon güzeldi mesela.
Güzeldi.
Ama evet yani şimdi ya orada bence telefon formundan çıkıyor 3'e katlandığı zaman.
Çıkıyor. Kesinlikle.
Tablet gibi bir şey oluyor. Yani gibi diyorum, tam da tablet değil ama yani hani böyle daha böyle film izleyeyim, ne bileyim oyun oynayayım falan gibi bir şeye doğru gidiyorsun.
Evet.
Hani ikiye katlanınca yani iki derken yani şöyle katladığı zaman sorun yok da bir kat daha açınca böyle bir <laughs> defter böyle kocaman bir şey oluyor.
Kesinlikle pratik yanı yok. Yani şimdi hani düşünsene abi mesela metroya bindin gideceksin. Hadi bismillah başını aç.
Aç, aç babam aç.
Hani diğeri hani böyle dediğin gibi doğru kasıdan tak diye açtın kullanıyorsun bir şekilde ama bunda onu aç, bunu aç, sağdan aç. Onu da çoğunlukla çoğu insan belki işi için varsa böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsa veya işte bir şey izleyeceği zaman falan kullanacaktır ama onun haricinde ben bile hani Z Fold 7'yi kullandım bir ay iki ekranlı katlanır bir şekilde. En fazla sadece hatta günümün belki %90'ında videoda belirttim bunu. Hep ön ekranı kullandım yani. Akşam eve geldiğimde açıyordum. Dediğim gibi belki 3 ekranda böyle daha da niş bir kitle, yani daha çok ilgi alakası olan kişilere talep edecek, tercih edecektir. Çok da fazla ilgilendireceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi bir güzel haberimiz yine Samsung cephesinden var. Samsung S26 ile ilgili birçok şey sızdı zaten. İşlemcisi, işte özellikleri vesairesi vesairesi. Ama özellikle kamera tarafında bir değişiklik bekleniyor ki ben eleştirmiştim geçen hafta biliyorsun Samsung hani hep aynı ürünleri çıkartıyor, hep aynı işte donanımlar geliyor vesaire gibisinden.
Evet.
Birazcık gecikiyor telefon bu arada. Normalde Ocak ayının ortalarında falan tanıtıyordu ya da başında. Şubat'ın sonuna doğru tanıtacak. Öyle bir kesinleşti gibi bu arada.
Ya geç kalmadı abi sence artık yani bütün rakipler çıkardılar amiral gemisi.
Geç kaldılar. Evet.
Özellikle Android tarafında çok çıktı yani.
Çok çıktı ya. Evet. Evet yani.
Samsung biraz bence geç kaldı burada.
Yani çünkü Apple zaten hep belli yani. Eylül ayında çıkartıyor.
Belli.
Kasım ayında satışa sunuyor vesaire. Samsung biraz gecikti ama bence bu sefer bir şeyler değişecek gibi geliyor. Açık söylemek gerekirse. Yani orada bir değişiklik var. Onu görüyorum ben. Ama ne olacak bilmiyorum fakat Şubat ayında çıkacağı kesinleşti gibi. Yani resmi bir açıklama yapılmadı bu arada. Henüz bir davetiye gelmemesi kimseye, henüz bir paylaşımın yapılmaması. Unpacked etkinliği yapılıyor biliyorsun.
Tabii.
Amerika'da yapılacak yine. Akıllara bunları getiriyor. Bakalım takip edelim ne çıkacak. O tarafı da takip ediyoruz zaten.
Ne çıkacak? <laughs> Göreceğiz. Şimdi yurt dışı kayıt ücreti dedik, telefonlar, mobil dünya dedik. Ben de geçenlerde sosyal medyada gezinirken gördüm. Bir GSM operatörü yurt dışında 3 yıl kalma sözüne iPhone 17 hediye ediyormuş. Yani bizim burada bildiğin gibi telefon almak çok zorken zaten. Burada iPhone 17'yi direkt hediye ediyorlarmış yani. Hatta bir görsel var. Bunda zaten ekran ışığını koyarız. Direkt 00 yazıyor. 3 yıl bende kalacağın sözünü veriyorsan sana iPhone 17 hediye ediyoruz diyor. Benim çok ilgincime gitti. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Ya aslında bunu yurt dışındaki operatör çok yapıyor. Amerika'da hani aslında 00 değil de hani bir paket satıyor sana.
Tabii.
Diyor ki o paket kaç para diyelim ki bizim TL olarak konuşayım ya da dolar söyleyebiliriz. 30 dolar aylık diyelim ki. 30 dolar verirsen diyor, 36 ay bende kalırsan diyor, yani 3 yıl boyunca diyor ki bu telefonu ben sana hediye edeceğim. Aslında bu var olan bir şeydi eskiden ama iPhone'la yapıyorlar mıydı? Belki yapıyorlardır. Çünkü sonuçta oradaki rakamlar bizdeki gibi olmadığı için hani böyle bir şey yapılabiliyordu.
Tabii.
Bizde tabii anca hani böyle giriş seviyesi <laughs> 10 bin liralık telefon belki yapılıyordur veya onun fiyatı bile 20 bin liraya falan geliyor bizde ne yazık ki.
Ya bir de şimdi taahhüt, şimdi hani bildiğin gibi bu eskiden gerçekten marka için önemli bir şeydi. Yani bir yıl kendisi altına alması güven veriyordu. Şimdi artık öyle bir hale geldi ki vatandaşlar şey diyor. Yani ben taahhütlü istiyorum diyor. Çünkü artmayacağından emin olayım fiyatın diyor.
Evet.
Eskiden böyle değildi bu. Şimdi diyor ki hani en azından bir ay, bir yıl rahatım diyor.
Evet.
Ya bir yıl diyor benim tam tarifem artmayacak diyor. Önceden bu markalar için avantajlı, şimdi tüketici için avantaj konumuna geldi. Zaten izleyenlerimiz de bu konuyu sıkça yaşıyordur. Ben şahsen öyleyim yani, ona bakıyorum.
Ama işte orada da şu oluyor. Şimdi muhtemelen izleyicilerimiz de aynı fikirdedir. Bir operatörde kalıyorsun bir sene. Tamam devam edeyim diyorsun ama sana öyle bir fatura çıkarıyor ki. Bu arada operatör <laughs> bağımsız söylüyorum bunu.
Evet, doğru.
Öyle bir fatura çıkıyor ki diyorsun ki ya ama ben işte 10 yıldır buradayım diyorsun mesela. Yok diyor, kusura bakma diyor. İşte 300 lira ödüyorsan diyelim ki 600 lira diyor. Öbürüne gidiyorsun işte X'ten Y'ye geçiyorsun. O diyor ki 300 liraya onu yaparım diyor. Yani onun da bir el atmaları lazım ama bilmiyorum.
Her yıl geziyorsun abi.
Evet, her yıl geziyorsun yani.
Operatör operatör geziyorsun yani.
Operatör geziyorsun yani. Biraz da otomobilden bahsedelim Enes. Yani bu otomobil sektöründe çok acayip şeyler oluyor şu anda. Özellikle Türkiye ile ilgili olan söyleyeceğim. Motosiklette koruyucu eldiven zorunluluğu başladı. Aslında sadece eldiven değil bu arada, gözlük de başladı ve ben gördüm birkaç video. Araçları bağlamaya başlamışlar, götürüyorlar filan. Hani böyle çok ciddi bir cezası da var bu işin. Ya şimdi şöyle, ben motosiklet kullanan birisiyim. Sen var mı bilmiyorum.
Ben kullanıyorum. Ben de uzun yıllar kullandım.
Kullandın. Bence zaten eldivensiz kullanılmasın bu arada.
Kesinlikle.
Bakın kesinlikle kullanmayın eldivensiz. Hani kanun olsa da kullanmayın, olmasa da kullanmayın. Ama hani gözlük meselesi biraz enteresan.
Onu ben anlamadım abi.
Gözlük az.
Tam nasıl bir gözlük yani?
Ya gözlük dediği şu aslında. Motosiklette vizörden bahsediyor.
Vizörün güneşliği gibi mi acaba?
Yo normal vizörsüz kullananlar var ya.
Vizör olacak. Ha, scooter kaskları gibi böyle yarım kask şeyle onlar.
Hani çıkartıyor bazı kullanıcılar.
Ha, o öyle de.
Hani çıkarıyor mesela. Özellikle kuryeler yapıyor bunu. Hani terletiyor abi diyor. Bilmem bir şey diyor.
Doğru.
Çıkartıyorlar.
Onu yapıyorlar.
Onları kastediyor ama bisiklet ve kanunda daha doğrusu düzenlemede bisiklet ve traktör de var. Şimdi bisiklette de gözlük takman gerekiyor.
Traktör.
Şimdi bisiklette kask takmıyorsun veya kaskı var ama gözlüklü değil. Orada da herhalde bir şekilde yani vizörlü değil daha doğrusu bir gözlük gibi bir şey olacak. Yani Bu güzel bir şey bence ama eleştireceğim şey şu.
Yani
Bu hemen yayınlandı. 3 ya da 4 Kasım'da yayınlandı ve hemen yürürlüğe girdi. Yani belki bir süre tanınsaydı, böyle bir hafta 10 gün hani insanlar duyana kadar olsaydı sanki biraz daha iyi olabilirdi bence.
kesinlikle.
Benim şahsi fikrim.
Hatta sen abi bağlanan bazı motosikletler gördüm diye de söyledin, konuşmuştuk onu.
Tabii tabii. Gördüm. Bir 10 tane motosikleti bağlamışlar bir kurye şirketinin.
Ya çok erken bence aslında. Hani biraz en azından zaman tanınabilirdi orada.
Evet yani. Bir geçiş süreci tanınabilirdi. Yani bir hafta 10 gün hani böyle tamam yıllar sürsün demiyorum ama yani orada birazcık belki süre tanınabilirdi.
Tanınabilirdi. Tabii ki.
Ama bizim ülkemizde biraz böyle patladanak oluyor bazı şeyler.
<laughs> Doğru. Ya şimdi eldiven bence motosiklette zorunlu olmalı. Ben bunu destekliyorum. Çünkü hem soğuktan koruyor hem de hani Allah korusun bir yere düşme anında ilk eliniz temas ediyor. Hani yere düştün ilk elin temas ediyor.
Evet.
O konuda bence de zorunlu olması gerekli. Ancak dediğine katılıyorum. En azından hani motosikletin bağlanması, cezası var. Trafikte tekrar gidip alacağız vesaire çok zaman alabiliyor. En azından bir hafta iki hafta böyle bir süre tanınsaydı, eksiği olan tamamlasaydı bence daha iyi olurdu.
Evet. Aynı fikirdeyim ben. Yani gece yarısı yayınlandı, sabah hemen yürürlüğe girdi. Bence öyle olmasa daha iyi olurdu diyoruz. Şimdi güzel bir haber TOGG'dan geliyor. Aslında bu biraz uzadı bu konu ama Almanya teslimatları başlamış TOGG'un ve tabii ki hani bunu zaten fiyatlar belli olmuştu ama o da eleştirilen bir konuydu. İşte Türkiye fiyatlarından daha ucuz bu arada <laughs> Almanya fiyatları. Çünkü bizde vergi falan da var. Hayırlı olsun diyelim. Yani ben TOGG'u her zaman destekleyen birisiyim ve her zaman da destekledim.
Evet.
Böyle bir markamızın olması çok önemli bence. Almanya'da satışa başlamış alanlar da var. Alanlara da hayırlı olsun. İnşallah bize de biraz daha ucuz olur. Yani uygun fiyatlı olmasını ben temenni ediyorum.
Ama yine abi bizde de satış rakamlarında her ay zirvede. Yani elektrik otomobil satışlarında.
Ekim ayında evet zirvedeymiş.
Evet, yine zirvede gidiyor. Yani birçok farklı artık Çinli marka pazara girdi zaten. Ama yine ona rağmen bence iyi rekabet gösterip eğer ki burada zaten fiyatlandırmada daha uygun modelli bir seçenek sunulursa özellikle daha alt kesim için ben kesinlikle çok ciddi satış rakamları yapacağını düşünüyorum yani.
Ona rağmen evet. Evet. TOGG'da şey yok şu anda. Hani böyle daha B sınıfı böyle giriş modeli yok.
Evet, aynen.
Biraz böyle C'ye falan bir şey C SUV ve C sedan var şu anda.
Hep donanımlı arabalar aslında. Evet.
Biraz daha böyle giriş seviyesi bir model olsa böyle 1-1,5 civarında.
Ya mesela Fiat'ın Panda'sı gibi o özelliklerde yani çok ciddi hani TOGG'lar gerçekten donanımlı, özellik üst düzey arabalar yani.
Evet. Ve üst düzey araba tabii. Evet.
Biraz daha böyle bazı şeylerden kısılıp light sürüm demiştik yani onun benzeri bir şey, <laughs> böyle onun tarzı bir şey.
O gibi bir şey olsa güzel olabilir.
Çok harika olur bence.
Şimdi senin aldığın bir haber var. Onu senden dinleyelim. Fas bir tane %100 Fas'ta bir %100 elektrikli araba üretmiş.
Evet. Ya şimdi aslında tam üstüne geldi bu konu. Hani dedik ya light sürüm ufak bir araba. Fas'ta bu bildiğimiz Citroen Ami'lerin tarzında aslında şehir içi mikromobilite dediğimiz tarzda bir araba üretmiş. Kendileri üretmişler. %100 de yerli diye de burada belirtmişler bunu. Yani tamamen kendi imkanlarıyla üretmişler.
Dial E ismi de galiba.
Aynen Dali'ye böyle hani şeye benziyor, ressama <laughs> benziyor da. Biraz da belki onlara farklı okunuyor olabilir dillerinde. Değişik bir araba olmuş yani 150 km menzili, 80 km maksimum hızı var. Yani tamamen şehir içi aracı.
Citroen Ami gibi, işte Fiat Topolino gibi.
Citroen Ami gibi. Aynen, aynen. Hatta onlardan kasa yapısı olarak biraz daha ufak. Yani bizim bazı böyle yapan yerli markalar da var. Onlara benzer bir araba olmuş. Yine de tebrik ederim. Yani burada da değinmiş olalım. Benim İlgimi çekti. Değişik. Farklı ülkelerden de artık, hatta seninle konuşmuştuk bunu. Elektrikli araç çok kolay artık üretilebiliyor.
Evet, üretiliyor. Kesinlikle.
Her ülke bununla alakalı bir atılım yapıyor.
Yapabilir yani.
Yapabilir yani, bu fırsat. Geç kalınmışlığın fırsatı şimdi. Yıllar önce otomobiller çıktığında Alman devleri burada çok başarılı işler çıkarmışlar. Onlarla rekabet etmek zordu. Şimdi burada aslında tüm ülkelere yeni bir seçenek sunuldu. Hepsi de pazara dahil olmaya çalışıyor.
Süper. Şimdi Honda süper dedim. Honda Super One <laughs> isimli bir 25 bin dolara 250-300 kilometre menzilli konsept bir otomobilinde duyurmuş. Onu da sen yaptın anladığım kadarıyla bu haberi.
Evet.
Yani ne diyorsun orada?
Ya ben Honda birkaç konsept tasarım çıkarmış zaten. Bu model çok gündem oldu. Yani 25 bin dolarlık fiyat gerçekten çok uygun bir fiyat. Yani bunu bu rakama çıkarırlar, tabii ülkemize gelirse eğer, üretilirse bu rakamdan gelir mi? Orasını bilmiyoruz. Ancak biraz daha bu yine 250-300 kilometre ile aslında tam alt segment mi? Yani bir Citroen Ami'den farklı. Çünkü 250-300 kilometre menzil şehirler arası bile neredeyse yolculuk yapabilirsiniz yani. Yine hızda da burada yine 150 kilometre bandında da bir hız olacağı da söylenilmiş. Bunlar güzel değerler. Yani eğer bu şekilde bir araç bu rakama çıkarsa çok iyi olur. Çünkü bu fiyat segmentte abi gerçekten rekabet çok kızışmaya başladı. Yani Citroen çıkarıyor, Fiat çıkarıyor. Artık her marka buradaki rekabete dahil oluyor.
Evet.
Bu da tabii tüketici için güzel bir avantaj.
Kesinlikle. Şimdi biraz da şirket haberlerinden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Türkiye ile ilgili bir haber var. Martı kurye uygulamasını duyurmuş. Biliyorsunuz Martı hani bir yerden bir yere skuterlarla gidiyorsunuz. Hatta arabaları falan da başladı ama başladı mı emin değilim ona. Bir ara duyurmuşlardı onu.
Martı TAG var şu anda.
Ha, tak şeklinde var.
İşte o tarzda.
Yani kendi araba kullandığım bir sistem yok anladığım kadarıyla.
Evet.
Onu yapacak dediler ama yapmadılar. Şimdi kurye çağırabiliyorsun artık. Yani bir paket yollayacaksın bir yerden bir yere. Muhtemelen tabii ki bu ilk etapta İstanbul civarında veya büyük şehirlerde olacaktır.
İstanbul'da olur. Büyük şehirlerde.
Bir paket yollayacaksın. İşte o paketi şuradan şuraya götüreceksin. Acelesi var şu kadar gibi bir sisteme doğru da geçmişler. Martı enteresan yani enteresan bir noktada duruyor.
Yani güzel aslında uygulamayı böyle farklı çeşitli bir hale çevirmeye başladılar. İçinde her şeyin olduğu. Hani scooter'dan yola çıktı.
Evet. Super App diyorlar hatta.
Yani Super App aynen o tarzda bir şey ilerledi. İnşallah başarılı olurlar. Bu kurye uygulaması da ihtiyaç duyulan yeni alanlardan bir tanesi. Mart'ta belki burada güvenilirliğini de ortaya koyarak uzun yılların getirdiği. Çünkü sosyal medyada biliyorsun ki çok gündem olan bir marka.
Evet. Marka.
Güzel işler ortaya çıkarıp farklı alanlara da açılabilir diye umuyoruz.
Şimdi bir konumuz daha var arkadaşlar. Yine Türkiye ile ilgili. Türkiye'de ilk defa nükleer pil üretilmiş. Bu konu aslında uzun yıllardır uğraşılan bir konuydu. Enerji Bakanlığı nükleer teknolojinin araştırması ve yerleştirilmesi için önemli adımlar atıyor ve nükleer alandaki önemli bir gelişme de bu. Şimdi nükleer piller nerede kullanılıyor? Hani bir geçen gün gördüm ben bu evde hani mesela kullanmak üzere falan filan. Tabii işin tabii biraz da güvenlik tarafı da var burada.
Tabii.
Hani evde böyle çok şey bir nükleer reaktör taşımak da <laughs> kendine göre ama bunlar tabii ki muhtemelen ona göre optimize edilmiş.
<laughs> Tehlike.
Hani nükleer pil derken hani böyle evde işte uranyumla falan uğraşmayacağız yani.
Pil tarzında. Sıvı, yeşil sıvı da böyle.
<laughs> Evet.
Oğlum getir şu telefonu şarj edelim. <laughs>
Çünkü orada şey oluyor hani çok uzun yıllar kullanılabilir bir şey elde etmiş oluyorsun.
Tabii ki.
Türkiye'de de üretilmiş. Bunu hani farklı yerlerde de görebiliriz. Otomobillerde kullanılabilir veya başka yerlerde kullanılabilir. Tabii bunlar üretilmesi hemen hayatta geçici anlama gelmiyor bu arada.
Tabii ki.
Bunlar çalışmaları yapılıyor. Ar-Ge çalışmaları var. Çeşitli testler yapılıyor vesaire. Ondan sonra ülkemizde de bu tarz cihazları, hani nükleer pil kullanan cihazlar görürüz diye tahmin.
Ya bu bir girizgah. Bundan sonra devamı da gelecektir. En azından bu atılımların yapılması bence gayet güzel gelişmeler.
Şimdi yavaş yavaş sona geliyoruz ve oyunlarla devam edelim. GTA 6 gecikebilir. Biliyorsun 2026'nın önemli oyunlarından bir tanesi.
Evet, yani ertelendi. Şimdi 30'a yakın çalışanı tekrardan işten çıkarmışlar. Yani yine de hemen herkese bir algı ulaştı. Yine mi ertelenecek diye. Yani zaten burada sektörü takip edenler abi erteleneceğini muhakkak bir kere daha söylüyor. Çünkü aslında bu yapıda büyük devasa oyunları optimize etmek çok zor. Bugün öğlen de seninle konuşmuştuk aslında, hani şirketlerin çalışanları yönetmesi konusunda bir zorlaşma var artık. Özellikle yeni nesil Z kuşağı ile birlikte bu bir zorlaştı. Bu tabii GTA 6 dediğimiz yapıda çok daha büyük mimari.
Çok daha büyük.
Yani bir oyunun ses detayını yapacak bir kişiden en ufak grafiğine kadar binlerce insan çalışıyor.
Tabii ki.
Burada GTA 6 için GTA 6'yı geliştiren ekipten 30 kişi kovulmuş abi. Yani yine gecikeceğini söylüyorlar. Bilmiyorum nasıl bir süreç bekleyecek bizi.
A plus dedikleri ya da A sınıfı dedikleri ya da AAA falan diyorlar. Büyük oyunlarda, önemli oyunlarda, milyonları ilgilenen oyunlarda oluyor bunlar. Yani bazen işte 3 ay gecikiyor, sonra bir 3 ay daha gecikiyor, sonra bir 3 ay daha gecikiyor filan.
Tabii.
Böyle yıllarca ertelenen oyunlar oldu. Tabii kolay bir şey değil dediğin gibi. Yani yapı çok büyük, beklentiler çok büyük. Ekipleri yönetmek, kurgulamak, onlara bir şey yapmak o kadar kolay değil. Ama eninde sonunda çıkar bence GTA 6, yani GTA serisi zaten artık hani bir efsane bir seri.
Çıkar.
Bir şekilde 6. seride çıkacak.
Yani dünyada bu zamana kadar yapılmış en büyük bütçeli oyun olacağı söyleniyor. Milyar dolarlar konuşuluyor. Yani bu kadar parayı verdikten sonra ben Rockstar Games'in bunun arkasını bırakacağını düşünmüyorum yani.
Evet, son haberimize Cities Skylines 2 6-10 Kasım tarihleri arasında Steam'de ücretsiz oluyor. Bu videoyu geç izlerseniz kaçırmış olabilirsiniz ama biz de elimizden geldiğince duyurmuş olalım.
Duyurmuş olalım.
7'sinde bu, evet 7'sinde yayınlanacak. Biz 6'sında çekiyoruz. Yani 7, 8, 9, 10, 3-4 gün bir kullanabilirsiniz.
Evet. Bu hafta sonu oynamak isteyenler için bence gayet güzel bir haber, gelişme.
Evet. Evet arkadaşlar, bir 5 Çayı programının daha sonuna geldik. Enes'le birlikte size haftanın teknoloji gündemini anlatmaya çalıştık. Bu programımızla ilgili fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.